Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ağustos ayının boğa ve yükselen boğalar için neler getirdiğine hep birlikte bakacağız. Evet, eleştirilerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Eğer abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Evet, boğa burçlarının son zamanlardaki şansları Ağustos ayı içinde, özellikle ilk yarısı için devam ediyor gözüküyor. İkinci yarısı için biraz daha sıkıntılı ama ilk yarısında güzel bir şansı hak etmiş. Evet, uzun dönemdir ilişkisi olmayan bekar ve boğa burçları için bir ilişkinin başlangıcı Temmuz ayında atılmıştı. Bu ayda da güzel bir ilişkinin devamı gözüküyor. Bu ilişkiye artık dışarıdan birileri müdahale etmeye başlamış. O dışarıdan birilerini biraz uzaklaştırsanız iyi olur. İki kişinin arasına kimseyi girdirmemeye çalışın çünkü sıkıntılar yaşayacağı benziyorsunuz. Evet. Sağlık konusunda pek bir sıkıntınız gözükmüyor boğa burçları için. Ama dışarıdaki olan olaylar sizi, kafanızı çok fazlasıyla karıştırıyor. Dedikodular, konuşmalar, arkanızdan yapılan planlar sizin canınızı sıkacak durumda. Bu tür konuşmaların size gelmesi de zaten biraz can sıkıcı hale almış. O yüzden kendi ailenizde dahil olmak üzere insanlara sırtınızı çeviriyor gözüküyorsunuz. Ya da belli bir süre ara veriyor oluyorsunuz. Yorgun düşmüşsünüz bedenen, fikren, psikolojik olarak bazı şeylerden yorgunluğunuz var. Bunu da atlatabilmeniz için önünüze biraz zaman koymanız gerekiyor. Kalben kırıklıklarınız var. Aile içerisinde veya etrafınızdaki insanlar beklentilerinizin tam olarak karşılanmaması nedeniyle kırgınlıklarınız var. Ama eğer bugüne kadar iş konusunda bir beklentiniz yok veya başlamadıysanız veya işsiz bir boğa burcuysanız iş kapınız açılıyor, onu söyleyebilirim. Güzel bir yerde, hatta farklı sektörler, aklınıza gelmeyen değişik yerlerde çalışabilirsiniz. Konular amacıyla iş kapısı açılmış size gözüküyor. Bu konuda şanslısınız. Maddi anlamda uzun zamandır biraz sıkıntıdaydınız. Bu sıkıntıları gidereceksiniz. Eşya taşıma işiniz var. Evinizin içerisine iki parça eşya girişiniz var. Uzak yoldan gelen iki tane kişi gözüküyor. Bir küçük kalabalık var. Can sıkıcı bir kayıp yaşayabilirsiniz ama sizi çok fazla etkileyen bir kayıp değil. O yüzden sırtınızı dönmüşlüğünüz belki de nedeniyle kayıp sizi sıkıntıya sokmayabilir. Ama bir kayıptan dolayı bir üzüntülü çevrenin içerisinde bulunuşunuz var tabii ki.
Şans kapılarınız açılmış. Şans kapılarıyla birlikte yollarınız da açılmış. Kısa kısa yollarınız var. Şehir dışına gitmeleriniz var. İş kapınızın nedeniyle gidişiniz var. Ayrıyeten özel sebeplerden gidişiniz gözüküyor, kısa kısa yollarınız. Günübirlik gidiş gelişleriniz de var. İki tane de uzun yoldan geleniniz var. Eğer evli bir boğa burcuysanız hane içerisinden ve akrabalar cinsinden bir kaybınız var. Buna biraz üzülmeniz var. Dışarıdan gelecek bir paket sizi hüzünlendirebilir. Beklenmedik ya da geçmişten kalan bir paket gibi geçmişin sayfalarını aralayabilir. Böyle bir paket girişiniz var. Burada bir bayrak gibi bir sıkıntıda olduğunuz resmi kurumdaki bir işinizin hallolacağı gözüküyor. Resmi kurumdan gelecek bir evrağınız var. Boğa ve yükselen boğaların Ağustos ayında bazı yüklerinden kurtuluşları var. Bu sırt dönmeyle alakalı. Hani benim annemin çok güzel bir lafı var burada. Küsenden memnunum der. Çünkü nazını çekmiyorsunuz der. Öyle bir durum var. Hani insanların sizin çevrenizden uzaklaşması bazen de kafa dinlemenize, hatta yeni başlangıçlar yapmanıza sebep olabilir. O yüzden gidenlere üzülmek yerine hayatınızı tekrardan düzenlemeyi yaparsanız daha sağlıklı sonuçlar alabilirsiniz burada. İki kişi karşılıklı konuşma var. Aşk hayatınızda güzel başlangıçlar gözüküyor. Biraz sıkıntılı konuşmaların olduğu yerler de olacak tabii ki, küsmeler, darılmalar ama aydınlık da gözüküyorsunuz. Uzun süreli bir ilişki gözüküyor burada. Tabii bazı konulara dikkat etmeniz durumunda dışarıdan bir kişileri müdahale ettirmemek gibi. Çünkü üçüncü şahısların girdiği noktada siz sıkıntı yaşıyorsunuz. Kendi aranızda bir sıkıntı yok ama üçüncü şahıslarda sıkıntılar var. Evli olan boğa ve yükselen boğalar için yeni bir bebek beklentisi veya böyle bir planlama yapılabilir. Çünkü leylek gözüküyor. Leylek yuvaya yeni bir kişinin gelişidir. Uzun zamandır beri işsiz olan boğaların iş kapılarının açılacağını söylemiştik. Eğer uzun süredir aynı iş yerinde çalışıyorsanız ve bazı konularda artık sorunlar yaşamaya başladıysanız işten çıkmayı düşünebilirsiniz. Bu dönemde çıkmak ne kadar avantajlı bilmiyorum ama bunun bazı zararları da olabilir. O yüzden bu tür şeylerde biraz sabırlı olup beklemeniz daha iyi olabilir. Biraz sıkıntılı olarak gözüküyor. Evet, boğa ve yükselen boğaların Bir mülk edinme, bir evle ilgili bir değişiklikleri var. Böyle bir planlama yapacaklarına benziyor. Göğüs kısmı geniş olan bir kadınla bir yüzleşmeniz var. İki kişi arasında kalmış bir kadın ya da iki kişi arasında laf taşıyan bir kadın. Böyle bir kişiyi yüzleşip tabiri caizse yerin dibine sokmanız gibi bir durum var. Sizin kazançlı çıkacağınız böyle bir kişinin yerin dibine geçeceği bir durum. Kaplumbağa kafası çıkmış arkadaşlar. Bu ev ya da evliliktir. Eğer bekar bir boğa burcuysanız evlilik kararı alabilirsiniz. Eğer evli bir boğa burcuysanız yeni bir ev edinme veya eve taşınma gibi bir şey olarak yorumlayabilirsiniz bunu falda tabii ki. Küçük bir kısmetiniz var. Dışarıya taşan kısmetleriniz var. Evet, bu dönemde dilek kapılarınız açılmış. Ettiğiniz duaları beddua olarak etmezseniz iyi olur. Çünkü geri dönüşleri oluyor ama diğer taraftan iki konuda özellikle dualarınızın kabul olduğunu göreceksiniz. Şansınızın tekrar döndüğü bir döneme giriyorsunuz. Ağustos ayı çoğu insan için şanslı bir dönem olacak. Bu fırsatlara, bu kapıları değerlendirmeyi unutmayın. Buradan geri döndü bu. Burada bir kalp oluştu. Bu kalple ilgili temiz, aydınlık bir haberiniz var. Uzun süredir bir rahatsızlığı olan bir tanıdığınızın iyileştiği haberini alacaksınız. Bu sizi sevindirecek. Diğer taraftan küçük bir kalabalığa girişiniz var. Bu kalabalıkla da göz önünde olacaksınız. Nazara geliyor olabilirsiniz. Bir temiz gözyaşınız var. Sıkıntıda olduğunuz bir konudan aydınlığa çıkışınız var. Bayraklı bir yerde temiz bir işiniz, hatta bir kağıdınız var arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.